Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, şurada bir tane klasik bir menekşem hastalanmış durumda arkadaşlar. Bunu nasıl kurtarabiliriz? Neler yapmamız gerekiyor? Hem de nasıl çürümüş, neleri varmış? Şöyle bir bakalım. Eğer kurtaracak bir tarafı varsa beraber şöyle kurtarma işlemini yapalım. Evet, normalde iki kök burada klasik tür menekşem vardı. Yapraktan kendim üretmiştim arkadaşlar. Bayağı da güzeldi. Gördüğünüz gibi tamamen kaplı ama suyunu galiba fazla verdim. Fazla kaçırdım. O yüzden menekşelerimize ne fazla verin ne de az verin. Bu aralar hele de yaz aylarında evet suyunu fazla vermişim arkadaşlar. Bu da ne yapmış? Çiçeğimizi hastalanmasına sebep olmuş. Evet, şöyle ayıralım bir bakalım. Kök kısmı tamamen çürümüş, mantarlaşmış. Bu toprağı kesinlikle başka çiçeklerinize kullanmayın arkadaşlar. Atın mesela böyle bir toprağınız varsa eğer. Şimdi şu anda şöyle yapalım. Üzerindeki o fazla hastalanan, buruşan yaprakları alıyorum arkadaşlar. Ve kök kısmını da keseceğiz. Bir bakacağız. Neyi varmış, nasıl kurtarabilirmişiz. Bir bakalım. Tamamen hastalanmış. Kök kısmı tamamen mantarlaşmış. Buna bir bitki koruyucu var arkadaşlar. Malathion diye bir bitki koruyucu var. Onu kullanacağım ben. Az sonra da hemen o ilacımı da size göstereyim. Evet, buradaki prensesimizi de alalım. Bu çiçeğini de alalım. Tomurcuğu var üzerinde, onu da alıyorum. Bir bıçağımızla keselim kök kısmını. Şöyle mantarlaşmış kısımları bıçağımızla temizleyeceğiz.
Evet. Böyle iki tane menekşemiz var. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Nasıl iyileştireceğiz? Nasıl kullanacağız derken nasıl iyileştireceğiz? Hemen onu da göstereyim arkadaşlar size. Evet, ilacımı getirdim arkadaşlar. Malathion diye bir ilaç. Daha önce de paylaştım videolarımda. 1 litre suyun içine 2 çay kaşığı koyabilirsiniz. Ya da büyükse eğer ilaç fısfısınız, büyükse eğer ilaç kabınız 3 litre suya tepelemeye bir tatlı kaşığı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Malathion bitki koruyucu bir ilaçtır kendisi. Evet, hemen onu şuraya koyayım. Ben çiçeklerimi az önceki toprağa hemen uzaklaştırdım buradan ve diğerlerine bulaşmaması için. Çünkü mantarlaşmıştı ve sanki unlu bit de şüphelendim, gördüm. İyice bir güzelce yıkadım o kestiğim şeyleri tamamen yıkadım. Şöyle bir kavanozum var. Ve şöyle benim daha önce bitkilerime kullandığım Malathion ilacım vardı. Bir önceki videomda yapmıştım. Tekrar yapmadım arkadaşlar. Sadece dediğim gibi 1 litre suyun içerisine 2 çay kaşığı koyabilirsiniz siz çiçeklerinize. Evet, ben bu çiçeklerimi de ilaçlama yapacağım bu arada. Çünkü bir tane ilaç bir tanesinde var. Diğerlerine de gelsin istemiyorum. Evet, bunu şöyle bir güzelce kavanozumuza yerleştirelim. Diğerinde aynı şekilde böyle kavanozumuza koyduk. Üzerine ben çok az fısfıs yapacaktım ama şöyle bir eski bir yağ çöz fısfısım var arkadaşlar. Normalde bu normal su. Ben yapraklarını yıkadığım için o içerisindeki nem yeterli. Sadece biraz ilaç, bitki koruyucu ilaçtan fazla değil, şöyle bir fıs iki fıs yapacağım. Bu da ona yeterli zaten. Kavanozumuzu kapatacağız. İnşallah köklendiği zaman da size tekrardan görüşeceğiz. Şöyle böyle yapıyorum ki bu içerisindeki su. Yapraklar tamamen nemli arkadaşlar. Eğer ilaç yapmasaydım, yaprakları yıkamasaydım üzerine birazcık fıs fıs normal su, dinlenmiş su yapacaktım ve ağzını kapatacaktım. Bu hiç hava almayacak ve çok yakın zamanda köklerini, saçaklarını atacak. Sizinle de beraber paylaşacağız inşallah. Evet, hastalanan menekşelerinizi de böyle bu şekil ilk yardım yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, şöyle göstereyim. Bu çiçeklerimi, yapraklarını, menekşemin yapraklarını daha önce budamasını yaptım bir önceki videomda. Buradaki sağlıklı olanlardan ister yosunlara dikebilirsiniz. Yosuna, isterseniz de soda şişesine, o küçük kola şişelerine, onlara da böyle yapraklarınızı ıslatıp suya koyup kök atıp saçak attırıp tekrar çoğaltmada, üretmede kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada menekşe tohumum var. Bir önceki videomda aldım. Hemen şimdi yeni seyreden, yeni izleyen arkadaşlarıma da göstereyim. Bir başka videomda inşallah bunların dikimini yapacağız arkadaşlar. İyice kurusun, kendini beslesin. Tamamen kurudu zaten de birkaç tohum kapsülüm daha var. Onları da inşallah kuruduktan sonra, olgunlaştıktan sonra hep beraber dikimini yapacağız. Hem burada hem şurada çiçeğimizin içerisinde tohum kapsülümüz var. Onların olgunlaşmasını bekliyorum. Evet. Hastalanan çiçeğimize iyi ki de farkına varmışız arkadaşlar. Tabii fazla sulamak her zaman için zararlı. Eksik sulamak da zararlı. Çiçeğimizin toprak nemine bakacağız ve güzelce o çiçeğimizin tekrardan bakımını yapıp böyle toprağına bakıp sulamasını yapacağız çiçeklerimizin dinlenmiş suyla. Evet, hemen o yosunda ve şeyde koyduğum yaprakları size göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle daha önce videomda paylaşmıştım, geriye dönük videolarımda ve ben çiçek standımın kenarına böyle bir mandalla tutturdum. Nereden baksanız bir ay olmadı arkadaşlar daha. 2-3 haftada böyle saçak attı poşetin içerisinde. Şöyle bakayım birkaç tane daha var mı? Evet. Çok güzel saçaklar atılmış. Bunları geri koyacağız tekrardan.
Ben böyle yapıp o çiçek standımın kenarına tutturup böyle bırakıyorum arkadaşlar oraya. Ve burada hemen gösterelim bir tane prensesimizi. Birkaç yaprak koymuştum. Çürümüş ve bir tanesi kalmış. Onu da şöyle poşetin dış tarafından göstereyim. Bebek vermiş. Bu da yakında alıştıraraktan böyle hafif hafif poşetin ağzı açılaraktan tekrardan saksıya dikilecek. Birkaç günde saksının içerisinde üzerine sera olarak kapatacağım ve dikimini yapacağım. Alıştıra alıştıra arkadaşlar. Birden seradan çıkarırsanız kurur. Evet. Bu da yine aynı zamanda yaptığım, suya ıslattığım o maden suyunun şişelerinin, bu daha sanki böyle saçaklı olmuş. Verevine kestik arkadaşlar yaprakları ve ondan sonra dikimini yaptık. Bakar mısınız şu güzelliğe? Çok güzel olmuş. Hemen yaprakları geri koyalım içerisine. Tabii saçakları kırdırmadan dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bunu da böyle yaptık. Ve gelelim yosunda. Ormana gittim. Ormanda videolar çektim. O ayı güllerinin videolarını hatırlayan arkadaşlarım vardır. Ormanda tabii o taşların üzerinde, kayaların üzerinde o kadar güzel yosun olmuş ki arkadaşlar. Tabii ben de onları almadan gelemedim. Aldım. Çiçeklerimi köklendirmede kullandım. Evet. Yaklaşık 3 hafta oluyor arkadaşlar. Ben çiçeklerimi, menekşelerimi buraya koydum. Kesinlikle ağzını açmadım. Hatta bazı menekşelerimizin yapraklarının gördüğünüz gibi üzerini kestim. Birkaç parçaya böldüm. Ondan sonra dikimini yaptım. Şimdi sizinle beraber bakalım. Aslında kıyamıyorum. Birazcık erken diyorum ama yine de merak ettim. Köklenmiş mi, köklenmemiş mi? Sizinle beraber bakalım. Evet. Çok güzel köklenmiş. Peki yaprakları kesip de diktiklerimiz ne durumda? Hemen onlara da bakalım. Üst kısımlarını kesmiştik.
Bu galiba bunun. Yani bir yapraktan gördüğünüz gibi iki tane menekşe köklendirdik. Ve buradaki yaprak köklenmemiş ama hala çok diri duruyor. Hemen onun diğer kısmına bir bakmak istiyorum. Evet, burada. Evet, bu köklenmiş. Bunu da bir yaprağı 3'e böldük. Şöyle. Şöyle bakayım. Sanki bir yaprak daha var. Evet, burada. Bunu 4'e böldük arkadaşlar. Bu da köklenmiş, saçak atmış durumda. Yani bir yapraktan 4 tane menekşe aldık. Bunları geri tekrardan dikeceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi harika köklenmişler. Harika olmuşlar. Bunları tekrardan dikeyim ben hemen. Bunları fazla incitmeyeyim. Evet, bu arada arkadaşlar Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz. Orada çok güzel reels videolar paylaşıyorum. Müzik eşliğinde. Bakar mısınız ya, çok güzel köklenmiş. Hemen bunları incitmeden dikimini tekrar yapacağız. Siz de böyle bir yapraktan birkaç tane kök elde edebilirsiniz. Mesela bir satın aldığınız arkadaşlar yaprak. Bu bir tane şansı 3 tane ya da 4 taneye çevirebilirsiniz. Bunun köklenmemesinin sebebi de birazcık dışarıda kalmış. Yani üst kısmında kalmış. Köklenir ama biraz geç köklenir. Çünkü nemden dolayı devir daim yapıyor. Nemli duruyor. Şöyle birazcık ben yosuna gömeyim onu. Evet, bu prensesimiz de hemen bir tane saçak çıkarmış. Onu da hemen böyle gömelim. Ve tekrardan kapağımızı kapatalım. İnşallah bebek verdiklerinde göreceğiz arkadaşlar. Evet, böyle. Bugünkü videomda hem yaprakların nasıl köklendiğini ve ne kadar sürede köklendiğini anlattım. Ve bir tane de böyle kavanoza koyduk arkadaşlar. Yapraklardan böyle kavanoza da koyabilirsiniz. Orada köklendirebilirsiniz. Ama ben bugün menekşemi kurtarmak için böyle bir şey yaptım. İnşallah kurtulduğu zaman da ileriki videomda yani köklendi mi, köklenmedi mi, çürüdü mü bunu da sizinle paylaşacağım.
Bir başka videomda inşallah tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Desteklerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Burada emek veriyor sizler için ve bizler için. Hem terapi oluyor hem de sizin güzel yorumlarınızı da bana terapi oluyor arkadaşlar. Evet, emeğimize karşı emeğe saygı diyelim. Like'larımızı unutmayalım ve desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir çiçek, böcek, emoji de olsa esirgemeyin lütfen. Ve şimdiye kadar destekte bulunan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinizden de Allah razı olsun. Burada rozet çiçeğim, pervane çiçeğim, cam güzelim, sardunyam, buz çiçeğim, menekşelerim ve hatta şurada komşumun balkonundan düşen, benim kesinlikle dikmediğim ama balkonumda bol bol çiçeklerden, telgraf çiçeğimden bulunan çiçeklerime size merhaba dedik ve vedalaşıyoruz. Bir başka videomda tekrardan görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın. İnşallah videomuzda paylaşırsınız. Daha güzel destekte bulunursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun gönlü güzel takipçilerim. Başka ne diyeyim? Çok seviyorum sizi. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Abonelikler de tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla ücretsiz abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.